Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizinle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle beraber PUBG konsolu tanıtımı yapacağız. Şöyle Piranha markalı. Arkadaşlar bu ara yanımdaki kardeşim. <laughs> Koy onu, koy koy. Koy şunu tanıtalım. Arkadaşlar kutumu açıyorum. Şöyle. Hop. Ama direkt böyle çıktı. <laughs> Ha, şöyle koymak için. Dur bekle, bunu göstereyim. Şöyle şuraya bir yere. Niye olmuyor bu? Neyse. Şöyle arkadaşlar bir konsol. Şöyle açılabiliyor telefonunuzun büyüklüğüne göre. Şurada şöyle tuşlar var basmak için. Arkadaşlar öbür videomda PUBG Mobile oynayacağım bu konsolda. O videonun gelmesi için en az 5 like bekliyorum sizden. Şöyle açılıyor. Şöyle açılabiliyor şu kadarlık. Kapanıyor. Bir saniye ben telefonumu getireyim. Şöyle telefonumu getirdim. Şuraya koydum. Evet oldu. Tam telefonumun yerine kadar oldu. Şöyle biraz büyütelim. Şuraya büyütürsek. Böyle. Allah. Böyle çıktı ya. Heh. Biraz takması zor ya. Bana göre. Neyse arkadaşlar böyle. <laughs> Bir saniye. Şunu bir takalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeniden karşınızdayım. Az önce telefonumun kabını çıkartmadığım için olmadı, girmedi. Ama şu an yaptık. Şöyle ayarları. Şimdi ben hemen PUBG Mobile'e gireyim. Ayarlarımı yapıp size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi telefonumu falan ayarladım. Şöyle arkadaşlar dürbün tuşunu buraya koydum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle dürbün tuşunu şuraya koydum. Şöyle. Ateş tuşunu da şuraya koydum. Bir saniye. Şöyle. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde çalışıyor. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.